arkadaşlar bugün size taş sürpriz muhtasının ikinci vitesini çekeceğiz. Evet arkadaşlar ama bakmadan önce abone olmayı ve yorum Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet tamam. şimdi yumurtalarımızı açacağız. Ayak kızım. Hayır. Bu sefer ben açayım. Bu da benim. Olma yok mu? Yaşa kaymadı. Ne kızı? dayı. Dayı, dayı. çıktı kızım? Bayık. Bayık çıktı. Ee, bir gün çıktı. Hadi bir dakika. Aa, Aa benim böyle bir daha mı yedin? Çıktı anneciğim. Bayık. değişik evet. Balık çıkmış. Hadi. Bayık. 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 böyle Birader çıktı, Aa, oh, şeye çıktı. Ah, erken sen çıktı. Bunyan çıktı. Benim. ne ayvokini çıktı? Anne babe, anne babe, anne Bu Anne babe. Anne babe. Anne babe. Anne Bu Anne bu Anne babe. <laughs> <Bir dakika, gülüyor> anne babe. Bu babe. Anne Evet arkadaşlar, bir beyaz bay köpek bayi. Arkadaşlar Abi, videomuzu yürürüz. beğenip Abone olmayı unutmayın tamam, Ne